Evet, herkese merhabalar. Bugün karşıma Valorant oynadığımda karşıma Fade, yani yeni ajan geldi. Abi karakter o kadar sinir bozucu bir şey ki. Bir o hele ki ultisi abi çok garip. Zaten çoğu kişi biliyordur şu anda. Bunun aslında ben size bir nevi counter'lar, yani böyle karşı alınabilecek hero'lar. E, Ben bence tabi sıraladım. Yani sıralamadım. Sıraladım, size sayacağım şimdi. Bakın o hele ki de ultisi için Sova olabilir. Cypher olabilir. Killjoy olabilir. Skye olabilir. Sage olabilir. Adamlar rushlamasın diye wall atabilirsiniz. Yani daha bir sürü onu engelleyecek. Yani size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, çoğu hero aslında buna etki edebilir. Mesela Phoenix olur. E atarsınız. Yanar veya C atarsınız. Duvar açarsınız. Gelemez. Hani Yoru şey yaparsınız. Ultiniz varsa ulti atarsınız. Hani ne bileyim. Kendinizden bir tane C çıkartırsınız. Flash atarsınız. Hani aslında flash hani böyle belli bir alan tutmak için yetenekler olan hero'lar, flash olan hero'lar bu karakter için bir nevi bir counter oluyor. Ama bence en iyileri Killjoy E'siyle, taretiyle, Skye Q'suyla veya flash'ıyla, Phoenix C, E, flash flash'ıyla, Cypher C'si ve Q'suyla, hem trap'i hem sisiyle, yani daha bir sürü, hani size nasıl diyeyim, smoke hero'ları ve hani Sage de olabilir. Çünkü o an hiçbir ses duymuyorsunuz. Belli bir tarafı kapatmanız veya belli bir tarafı böyle kontrol altına almanız. Mesela Sova da çok iyi. Hem şok oku atabilirsiniz, C atabilirsiniz, E atabilirsiniz. Adamı görmek için veya hasar atmak için. Ya da bir sürü şey var. Ama bu e, Fade oynama konusunda birkaç güne videosu gelir yüksek ihtimalle. Hani birkaç gün dedim. Nasıl anlatayım? Bugün ayın yirmi dokuzu. Hani hmm, Ayın yani yüksek ihtimalle Mayıs'ın başında, yani Mayıs'ın beşine kadar veya dördüne kadar bir Fade videosu gelmiş olur kanala. Bu videonun amacı Fade'i counterlayacak. Çünkü o kadar iğrenç bir hero ki bu Fade. Hani büyük bir ihtimal güçsüzleştirirler bir sonraki yamada. Çünkü çok güçlü. Hani alan direkt hani bir araki Neon gibi. Hala öyle bak mesela Neon. Neon'u daha güçlendirdiler bu yamada da. Bilmiyorum. Yani ben hem içimden gelen şeyleri ve bu arada R G X'in o kullanıcı kartı mükemmel. Renkli bir R G B kasa. Mükemmel. Ne diyelim? Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.